Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere Bosch'un yeni nesil K G N yetmiş altı A I F O N modeliyle birlikteyiz. Bu cihazımızın bazı özelliklerinden bahsedeceğiz size öncelikle. Bu cihazımız Bosch'un en geniş iç hacimli ikinci cihazı. Soğutucu bölüm için dört yüz altı litre, dondurucu bölüm için yüz on beş litre bir hacim söz konusu. Cihazımızın ses kırk iki desibel bir sesi var çalışma esnasında. Yıllık ortalama üç yüz otuz beş kilowatt enerji harcıyor. Ve A artı artı bir ürün. Cihazımız boyut olarak severim. Evinizdeki boyutlar da önemli çünkü. Bu cihaz evinizde sığıp sığmayacağı belli olmaz. Çünkü genelde evimizde yetmişlik buzdolapları var. Bu dolabımız yetmiş altılık bir buzdolabı. Boyu bir seksen altı, soldan sağa yetmiş beş, önden arkaya da seksen dört santimlik bir ölçüsü var. Şimdi cihazımızın kapı yönü değişimi olabilen bir cihaz. Tabi bu, e, arkada öne doğru olan ölçümüz kapı kolu birlikte ölçü. Bu önemli bir ayrıntı. Ona göre ölçü, ölçü almanız gerekiyor. Kapı yönü değişimi olabiliyor. Yani kapısı ister soldan açılıyor şu şekilde. Dilerseniz evinizdeki mutfağın yerine göre sol taraftan da açma imkanımız bize sunuyor. Cihazla ilgili en önemli ayrıntıları ekrandan vereyim öncelikle. Bakın gördüğünüz burada bir ekranımız var. Bu ekrandan cihazın tüm ayarlarını yapabiliyoruz. Soğutucu ve dondurucu bölümün ayarları farklı farklı ayarlanabiliyor. Bu ayarlar genellikle yazın ve kışın ayrı olması daha uygun. Mesela şu an için ekranda gördüğünüz dört derecelik ayar soğutucu bölüm ayarıdır. Siz bunu kışın, kışın altı derecede, yazın dört derecede kullanabilirsiniz. Dondurucu bölüm için de gördüğünüz eksi on sekiz derece olan ayar kışın için ideal ama yaz için de eksi yirmi iki olarak güncellemenizi tavsiye ediyoruz. Bu ayarlar nasıl değişiyor? Ekranda gördüğünüz C tuşuna bastığınız zaman nerede ışığı yanıp sönüyorsa oranın ayarını artı ve eksiden değiştirebiliyorsunuz. Soğutucu bölümü değiştirmek için tekrardan, dondurucuyu değiştirmek için tekrardan C tuşuna bastığım zaman bu sefer dondurucunun ışığı yanıp sönüyor. Yine buranın ayarında artı ve eksiden gördüğünüz gibi değiştirebiliyorum. Sağ tarafta lock ve alarm off tuşu var. Yani kilitleme ve alarm susturma. Cihazın kapısı açık kaldığı zaman ya da soğutma performansı düştüğü zaman alarm çalabiliyor. Alarm çaldığında alarm basmanız yeterli olacaktır. Bu sayede dolabımız susuyor. Kilitlemede de lock tuşuna üç saniye bastığımız zaman Ekranda bir kilit işareti çıkıyor. Bu işaret çıktığı zaman tuşlara bastığınızda hiçbir şekilde işlemiyor gördüğünüz gibi. Bunu emniyet sistemi olarak kullanabilirsiniz. Çocuklarınız kurcalamasını istemiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Yine ekranımızda bir mod tuşumuz var burada. Bu mod tuşumuza bastığımız zaman, tabii önce kilitten çıkartalım. Şu an kilitten çıkardık. Mod tuşumuza bastığımız zaman burada bu cihaz için üç tane modumuz var. Biri fresh modu. Biz buna tazelik modu diyoruz. İkincisi eco mod, ekonomik mod. Üçüncüsü de vacation modu. Yani biz buna da tatil modu diyoruz. Nedir bunlar? Vacation modda, yani tatil modunda dolabın sadece alt bölümü çalışıyor. Siz üst kısma bir şey koymuyorsunuz. Diyelim ki bir ay iki ay gittiniz, yazlık olabilir, memlekete gitmiş olabilirsiniz. O zaman alt taraftaki yiyecekleri dolabımız korumaya devam ediyor. Yani alt taraf çalışmaya devam ediyor ama üst tarafı soğutmuyor. Soğukluk sadece artı on dört derecede sabitliyor. Nedeni bakteri oluşmasın diye. Tabii sizin bu üst kısma bir şey koymamanız gerekir bu tür durumda. Moda tekrar bastığım zaman Fresh modda cihaz soğutucu bölümü iki derece ayarlıyor. Yani en soğuk kısmı ayarlıyor. Eco modda da cihazın en, en az enerji harcayan moduna geçmiş oluyor. Üst tarafı, üst tarafı sekiz derece, alt tarafı da eksi on altı derece ayarlamış oluyor. Genelde tek başınıza yaşıyorsanız ya da dolabın kapısı fazla açıp kapanmıyorsa Eco modda kullanmanızı tavsiye ederim. Yine bir özellik daha var, süper. Bu süper modu hem soğutucu bölümü için hem de dondurucu bölümü için kullanabiliyorsunuz. Şöyle, şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki siz pazara gittiniz, alışveriş yaptığınız yüklü miktarda ve havanın sıcak olduğunu düşünelim. Dolabın içi soğuk ama dışarıdan getirdiğiniz yiyecekler sıcak olduğu için bir ısı transferi oluşuyor. Bu ısı transferinde dolabın performansı düşer. Biz bunun önüne geçmek için bir gün öncesinden süpere, süper, bir gün öncesinden soğutucu bölümü seçip C tuşundan süpere bastığımız zaman üst kısım ekstra bir soğutma yapıyor. Yani iki derece düşüyor ortalama ayarı yirmi dört saat boyunca. Siz dışarıdan bir yiyecek koyduğunuz zaman buradaki ısı transferi en az olmuş oluyor. Aynı şey alt kısım için de geçerli. Tekrar C'ye basıp dondurucu bölümü seçtiğimde süpere basarsam buna da şöyle bir örnek verebiliriz. Mesela Kurban Bayramı'nda birinci günde kurban eti koyacaksınız.
Kurban eti sıcak, dolabın içi soğuk, bir ısı transferi oluşacak mutlaka. İşte bu ısı transferinizi en aza indirmek için eğer siz bir gün önceden süpere basarsanız dolap yirmi dört saat içinde dondurucu bölümün soğukluğunu eksi otuz derece kadar çıkartıyor. Bu sayede siz yiyecek koyduğunuz zaman buradaki ısı transferi en aza inmiş oluyor ve dolabın performansı düşmemiş oluyor. Aksi takdirde mutlaka cihaz hata verecek. Isı transferinden dolayı dondurucu bölümün ya da soğutucu bölümün ısısı düşeceği için size alarm lambası sürekli ötecektir. Bilginiz olsun. Bu önemli bir konu, ayrıntı bir konu. Mutlaka uymanızı tavsiye ederim. Şimdi cihazın iç kısmını anlatacak olursak, gördüğünüz gibi bu da geniş bir ürün. Bosch'un şu an en geniş ikinci ürünü. Burada bazı temel özellikler var sizlerle paylaşmak istediğim. Mesela birincisi, üstte bir soğutucu bölüm sensörü var. Bu sensör dolabın içindeki ısıyı kontrol ettiği için eğer bunun etrafı kapanırsa, bunun etrafı eğer açık olmazsa dolap kendini soğuk algılamıyor. Bu sefer daha çok soğutma geliyor. O zaman da aşırı soğutma şikayetleri ortaya çıkıyor. O yüzden bu soğutucu sensörünün etrafı sürekli açık olması lazım. Aynı zamanda gördüğünüz raflara örtü, bez ya da buna benzer şeyler sermemeniz gerekiyor. Çünkü bunlar dolabın içindeki soğukluğun geçişini engelleyen malzemelerdir. Camlar çizilmez. yirmi beş kiloya kadar eşya koruyabilir. yirmi beş kiloya kadar ağırlık taşıyabilir. O yüzden bu çizilecek diye de genelde bayanlar bu örtüleri seriyor ama bir dezavantajı da soğutma performansını düşürmesi. Şurada gördüğünüz Vita Fresh bölümü var. Bu Vita Fresh bölümünün özelliği şu. Burası soğutucu bölümün en soğuk olduğu bölüm. sıfır derece kadar düşürebiliyorsunuz. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Tam karşıda bakın gördüğünüz Cold Extra Cold'dan Vita Fresh'in ayarını yapabilirsiniz. Bu Cold'da kalırsa ortalama iki derece civarında bir sıcaklık vardır anlamına geliyor bu bölümde. Bunu yukarı kaldırırsak o zaman soğukluk sıfır dereceye düşüyor. Vita Fresh bölümü bakın çektiğinizde şu şekilde ayrı ayrı açılabiliyor. Günlük tüketeceğimiz kahvaltılık türü ürünler için ya da bir balık aldınız ya da bir et yemeği yapacaksınız. Onu burada saklamak istiyorsanız yirmi dört saat boyunca dolapta koyacağınız en uygun alan burası. Çünkü sıfır derece olduğu için onların bozulması önüne geçiyor. Aslında burası bir nevi şarküteri bölümü gibi. Kahvaltılık ürünleriniz, günlük tüketeceğiniz et ve balık ürünleri buzdolabına saklanacak en iyi yer burası.
Alt bölümde meyve sebzeler için en geniş alanlardan biri. Şimdi burada bu alan gördüğünüz gibi tırtıklı. Bunun en büyük sebebi şu. Burası nem kontrol bölümüdür. Bu bölümde meyve sebzelerden oluşacak nemler zamanla yere iner ve burası ıslak olur. Bu herhangi bir arıza değildir. Çünkü müşteriden çok soru geliyor. Burası ıslandı, nemli, bu normal mi değil mi diye. Bu gayet normaldir. Herhangi bir arıza değildir. Zaten burası e, hidrofresh çekmecesi olduğu için, yani diğer adı nem kontrol bölümü olduğu için nemlenme yapması gayet normal. Fakat buraya yiyecek koyarken bir ayar yapmamız gerekiyor şuradan. Onu da göstereyim. Eğer içine meyve ağırlıklı ürün koyuyorsanız bu yeşil kısım üstte oluyor. Meyve sebze karışık ise o zaman bunu aşağı indirebilirsiniz. Bunun avantajı ne oluyor? Meyve sebzenizi iki kata kadar daha uzun süren bir tazelik sağlamış oluyor. Bu dolapların en önemli özelliklerinden biri de bu. Dondurucu bölüm gördüğünüz gibi iki bölümden oluşuyor. Altta bir çekmecemiz var. Üstte de bir çekmecemiz var. Üst tarafı daha geniş. Buraya koyduğunuz yiyeceklerin de belli bir içinde kalma süresi var. Onu da zaten burada size gösteriyor. Bunlara uymanızı tavsiye ederim. Örnek vereyim size. Balık demiş iki ile altı ay. İşte kuzu eti dört sekiz ay. Meyve sebze ve dana eti altı ile on iki ay boyunca bu bölümde kalabiliyor. Bunlara uymanızı tavsiye ederim. Önemli çünkü bunlar. Buzmatiği var. Gördüğünüz gibi buzmatik nasıl kullanılıyor? Şu gördüğünüz plastik parçaya maksimum seviyesine kadar su dolduruyorsunuz. Daha sonra bu şekilde getirip hızlı bir şekilde bunu aşağı indiriyorsunuz. Buradan akan su bunun içine doluyor. Ve siz yaklaşık on iki saat sonra eğer isterseniz bunu aşağı çekiyorsunuz bu şekilde. Ve buradan buz parçalarını alabiliyorsunuz. İsterseniz bu parçayı buradan çıkartıp komple dondurucu alanınızda genişletebilirsiniz. Buzdolaplarla ilgili birkaç püf nokta daha var. Mesela dolaplar çalışırken orta kısmı, sol ve sağ yan kısımları ısınır. Bunlar gayet normaldir. Herhangi bir sorun değildir. Çünkü sizlerden çok fazla geri dönüş oluyor bu sıcaklıklarla ilgili. Herhangi bir arıza mı diye. Hayır, bu dolabın sağlıklı çalıştığını gösterir. Asıl ısınmıyorsa bir sorun vardır. Aynı zamanda zaman zaman dolaplardan eritmeye girdiğinde, ki bunlar no frost, siz bunlarda buz karlama göremezsiniz ama evapın iç kısmında buzlanma yapar ve buzları eritirken de tak tuk şeklinde buz kırma sesleri gelebilir. Bunlar da gayet normaldir. Herhangi bir arıza değildir. Görmüş olduğunuz ürün Bosch'un X-Large dolabı olup en az enerji yakan ürünlerden biridir. Hepinize iyi günler. Kullanmanızı tavsiye ederim.